Merhabalar. Cinsel birleşmenin zevk vermesi dışında tehlikeli olan hastalık bulaştırmak gibi riskleri de vardır. Cinsel birliktelik sağladığınız kişi ilk kez sizinle birlikte olan ve sadece tek eşliyseniz herhangi bir sıkıntı yok. Fakat partneriniz daha önce başka ilişkileri var veya sizinle beraberken başkalarıyla birlikte oluyorsa o zaman çeşitli hastalıkları size de bulaştırabiliyor. Bunlar AIDS'ten hepatit B, hepatit C, sifiliz olabileceği gibi H P V, herpes ve e, akıntılı hastalıklar dediğimiz bakterilerin yol açtığı işte bel soğukluğu, klamidya gibi birçok farklı hastalıklarla karşılaşabilirsiniz. Bunların oluşmaması için korunabilecek en iyi yöntem tek eşli olmak. Bunun haricinde erkeğin mutlaka prezervatif kullanması, e, enfeksiyonu kapmak veya var olan enfeksiyonu bulaştırmak açısından koruyucudur. Fakat burada her zaman erkeklerin gözden kaçırdığı bir şey, oral seks sırasında da enfeksiyonu kapabilirsiniz veya bulaştırabilirsiniz. Sizde bel soğukluğu varsa veya penis üzerinde H P V virüsü varsa partnerinize bu bulaşabilir veya partnerinizin ağız içerisinde bu mikroplar varsa aynı şekilde size bu mikroplar rahatlıkla bulaşabilir.